Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle beraber Akinator'u deneyeceğiz arkadaşlar. Herkes diyordu oluyor oluyor oluyor. Ben de bir denemeye karar verdim. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. Şöyle hadi e, birisini tutalım, bir şurayı temizleyelim de. Tamam. Bir, bir, bir kişiyi tutalım. E, kimi tutalım? Kimi tutalım? Bir YouTuber tutalım. Yok, YouTuber tutmayalım. Ben tuttum, tamam. Annemi tuttum. Annem. Evet, annem. Evet. Hayır. Karakterinin Oha Diyorum kanalıyla bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde ünlü oldu mu? Hayır tabii ki de. Annem nasıl ünlü? Karakterin evet. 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 Hayır. Evet. Evet. Zaten buradan buldu. Hayır. Ay evet dedik be. Kını. Evet. Evet. Buldu. Bak bulur zaten. Evet. Şimdi daha zor birini tutacağım. Hı hı. Şöyle girelim. Daha zor birini tutacağım. Kimi tutayım, kimi tutayım, kimi tutayım. Kendimi tutacağım. Kendimi tutacağım. Evet. Hayır. Ben YouTuber değilim daha. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Çıkmadım. Karakterin senin ailen içinde biri mi? Evet. Ben. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Hayır. Ee, neymiş? Karakterin on sekiz yaşından küçük mü? Evet. Karakterin kadın kıyafet? Hayır. Karakterin sana benziyor mu? Evet. Buldu bakalım. Bakalım beni bulabilecek mi? Aa, oha buldu beni. Sen dedi. Oley. Bu herkesi bulabiliyor, evet. Bekle o zaman buldum. Kendi Akinator'ü tutacağım. Akinator. Karakterin hayır. Karakterin hayır. Ee, bilmiyorum, hayır. Ne? Hayır.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hayır. Ee, yok. Hayır. Karakterin hiç bıyığı olmuş muydu?
Hayır hayır, bu ne ya?
Evet, senin var bıyığın.
Benim var mı?
Karakterin düşünce okuyabiliyor mu? Evet. Aha, bak buldu buldu. Bunu da buldu. Akinator de buldu. Oha buldu, harbi buldu. Aferin sana.
Aferin sana. Aferin. Son bir kez daha oynayalım arkadaşlar. Bu sefer bir YouTuber tutacağım. Ee, Ruhi Çenet'i tutalım. Ruhi yok, PewDiePie'yi tutalım. Aynen. Karakterin Türk mü? Hayır tabii ki de. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet var. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin şu an kırk yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin evet. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Karakterin PewDiePie evet.
Baran.
Ah. Geri gel. Evet. Karakterin hayır. Karakterin hayır. <laughs> Onu okuyamazdım o iki öncekini. PewDiePie tuttu. Evet. Evet. Doğru bildi. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye.